Babacığım. Baba. Babacığım bu şeyi artık içmesen mi acaba? Hani hiçbir faydası yok çünkü.
Ama doktor şifadır dedi kızım. Hem bak sanki biraz büyümesi durdu gibi ha.
Nesine durdu baba, uzayıp duruyor, ucundan filiz veriyor sürekli.
Aa, ama bak bel ağrım vardı, o geçti.
İşinize karışmak gibi olmasın ama isterseniz tanıdığım bir profesöre götürebilirim sizi.
Hah!
Oo.
Bak işte bence gidelim. Profesöre bir gösterelim baba seni ne olur.
O dediğiniz profesör benim derdime bir çare bulabilir mi peki?
Bulabilir, belki bulabilir. Hani belki bulur ama bulamasa bile şu saçma sapan şeyi içme baba ne olur. Üstümüze başımıza sindi kokusu onu evde yapmaktan ne olur. Bak hiçbir işe yaramıyor, büyüyor. Bir şey yapabilir. Ne zaman gidebiliriz biz?
Mecnun biz niye bu adamları takip ediyoruz?
Şey yapacağız ya bunların. Ne iş çevirdiklerini anlayacağız ya.
Ne iş çeviriyorlarmış ki?
Ya ne bileyim işte anlayacağız. Şu anda bakacağız, ona bakıyoruz ya.
He. Sen arabayı nereden buldun?
Babamın çalıştığı taksiyi aldım.
E yine İskender abi vermiş sana arabayı.
Kim dedi ya babamın verdiğini?
Abo.
Onur.
Araba Mecnun. Mecnun Erdal'ın diline düşesin, değil mi? Değil mi Mecnun? Arabayı nereye? Serserisi.
Aa geldiler. Yemin ediyorum geldiler. Olsun tiplere bir bak ya. Annene bir bak ya adamı. Bir iş çeviriyorlar. Kesin bir iş çeviriyorlar. Şunun annelerine bir bak ya.
Ne iş çevirdikleri şimdi anlaşıldı Mecnun.
Nasıl anlaştın? Şu anda ne anladın ya? Bu iş çok acayip işler çeviriyorlar da şu anda anlaşılmadı bu iş yani. Bir haftadır altlarına ya, neler çektiler bir haftada ya. Çevirdikleri işlerin kim bilir haddi hesabı yok ya. Yemin ediyorum.
Bir şey diyeceğim sana.
Ha. Ne o bakışlar nedir abi? Niye öyle bakıyorsun Allah aşkına?
Sen Leyla'yı mı kıskandın?
Abi kıskanmaktır tutturdu herkes.
Delikanlı gibi söyle.
Allah belanı. Ne kıskanması? Görmüyor musun adamları? Neler yapıyorlar kim bilir ya. Anlamadın mı? Yardım şeylerini ayaklarına, alttan arabalar, kafalarına şapkalar, neler neler kim bilir. Abi arkadaş orada duruyorlar. Çıkan mı?
Aha.
Bu daha başlangıç aksakallı. Seni ayakta tutan tüm taşlarını tek tek yok edeceğim.
Ne yaparsan yap Karabasan. Bu oyunu kazanamayacaksın.
Göreceğiz.
Kızın ne işi var burada?
Ben de geleceğim dedi, kalktı geldi. Engel olamadım efendim.
Pardon, ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu profesörü görecektik ya biz. Hani babamın kafasındaki büyüyor sürekli.
Şimdi randevu almadan geldiğiniz için biraz beklememiz gerekebiliyor.
Ha. Anladım.
Koskoca profesör tabii. Senin benim gibi değil ki yoğun adam.
Her şey buraya kadar. Hadi bakalım. Bütün foyanız çıktı ortaya. Pis herifler be. Tiplere bir bak ya.
Mecnun ne diyorsun? Ne foyası?
Bana niye soruyorsun ya? Foyayı bana mı soracaksın? Acaba foyayı sahiplerine sor bakalım. Anlatın.
Benim bir suçum yok. Her şeyi bu planladı. Ömer Bey Ruslara satacaktı.
Ne yapacaktı?
Sizin üzerinizde inceleme yapabilmeleri için bilim adamlarına satacaktı sizi.
Vay vay vay. Kaçtan gittin bari?
Baba.
En az 3 golcü alırdı o parayı.
Üç mü golcü?
Ayrıca ormanı müteahhite satan, hayvanları kürk yapımında kullanmamızı emreden de kendisidir.
Allah seni kahretmesin. Ne pis adam çıktı bu ya. Döküldü hemen. Ne kadar malcamdanmışsın sen.
Şş, yanında çalıştığın adamlara dikkat et diyeceksin hacı. Ah.
Doğru diyorsun.
Sen bence adamını tanı. Ben ne dedim? Bu adamlarda bir numara var demedim mi?
Sen nereden anladın ki?
İnsan sarrafıyım ben ya.
Sarraf kendisi, insan sarrafı.
Yani memur beyler şimdi burada olurlar. Her tarafınız polislerle çevrili. Gel gidiyoruz.
Kimse kıpırdamasın! Yemin ediyorum üzerine bomba var, patlatırım burayı. Elleri kaldırın. Kaldır elleri! Patlatayım mı? Yemin ediyorum patlatırım burada vallahi. Bom! Allah!
Havalar da ısınmadı bir türlü.
Oy kuzum benim. Oy bebeğim benim. İsmail abi bir şey soracağım. Üstünde neden bomba var acaba senin? Hayır niçin yani onu merak ettim ya.
İşte takip etmesinler diye korkutayım dedim işte Mecnun.
Ha. Polisler ama dışarıda dedik ya.
Ha, işe yaradı, takip etmediler işte.
Vallahi bravo be. Yemin ediyorum bravo.
Ben bir şey soracağım. Polis yoktu değil mi dışarıda hiç?
Tabii canım.
Ha. Bir şey bu adamların ne iş yaptığını falan da bilmiyordu.
Yani.
Yani.
Ha, sen geç de Ömer abi, ben ondan sonra bineyim. Allah korusun. O şapka bayağı.
Ama bu yaptığın çok ayıp bir şey değil mi peki? Onu biliyor musun?
Niçin?
Ya benim anlayamadığım şey ne biliyor musunuz?
Ha.
Yani babanı kurtardım ya. Bunda bu şey ne problem nedir anlamadım ki ben. Ya bu kadınlara...
Allah senden razı olsun be Mecnun.
Eyvallah ya, bu nasıl bir şeymiş? Kadınlara nasıl yaranacağız biz? Anlamadım ki ben.
Öyle vallahi öyle.
Burada üç tane adam ayrımcılık yapıyorsunuz. Gerçekten çok ayıp bir şey bu. Ben inebilir miyim? Ben burada inmek istiyorum.
Buyurun.
Tam burada inmek istemiyorum.
Niye ya? Nesi var?
Ya inerim aslında inmesine şu caddeye kadar çıkarsak çünkü nasıl olsa geçeceksiniz orada.
Kusura bakma ya, burada inebiliyoruz. İleride çünkü durak yok biliyor musun?
Duraktan değil ya. Oraya kadar ben orada ineceğim.
Aklı veren mi aklı?
Baba bir şey der misin?
<laughs> Adam haklı yani. Başıyla dertte. Başının şeyi belası.
Başı büyük dertte.
Başı büyük dertte.